Değerli saygıdeğer ve değerli dostlarım, bugünkü anlatacağımız para iki tane bir kuruştur. Bu bir kuruşlara bakmamız gerekirse, ikisi de bir kuruştur. Biri 2005 yılının bir kuruşu, biri 2018'in bir kuruşudur. Bu iki bir kuruşları birbirinden ayıran farklardan bir tanesi, bu bir kuruşun 2005 yılında tedavül görmüş ve 2005 yılında basılan bir kuruş olmasıdır. Bu bir kuruşa baktığımızda bu bir kuruşun diğer bir kuruş ise 2018 yılında basılan bir kuruş olmasıdır. İki bir kuruşun basım adetleri çok basılmamaktadır. Çok basılmamasındaki nedenlerden bir tanesi yapım maliyetlerinin kendilerinden daha çok maliyetli olmasından dolayıdır. Bakır, çinko, alüminyum, nikel karışımlarını barındıran bir para türüdür. Türkiye Cumhuriyeti içerisindeki en küçük, en değersiz paralardan bir tanesidir. Değer görmeyen paralarımızdan bir tanesidir. 2005 bir kuruş, 2005 bir kuruş, 19 şu 2005'in bir kuruşu YTL ile birlikte basılan bir paramızdır. Bu paramız ise 2018 yılında YTL ile birlikte basılan bir paramızdır. Arkasını inceleyelim. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Atatürk portresini görmekteyiz. Bir ay yıldız ve bir kuruş 2018 yazısını gör. Altta bir kuruşa baktığım zaman altta 2018 yazısını görmekteyiz. Tarihini görmekteyiz. Hangi yılda basıldı? 2018 yılında basıldığını. Burada bir çiçek resmi, burada bir ay yıldız, burada bir kuruş. Bu 2018'in yeni YTL ile basılan bir kuruşudur. Bunu inceleyelim. Bu paramız Türkiye Cumhuriyeti içerisindeki basılan 2005 yılında YTL ile birlikte basılan en küçük paralarından bir tanesidir. Yeni bir kuruş olarak burada bir ay yıldız, burada bir, burada yeni kuruş yazısını görmekteyiz. Burada da hangi yılda basıldığını görmekteyiz. Arkasını çevirdiğimizde, bu paranın arkasını çevirdiğimizde Türkiye Cumhuriyeti'ni görmekteyiz. Türkiye Cumhuriyeti'ni gördükten sonra Atatürk portresini görmekteyiz. Basım adedi en fazla olmayan paralarımızdan bir tanesidir. Bakır, çinko, alüminyum, nikel karışımlarını içermektedir ve bu basım maliyeti en fazla olan paralarımızdan bir tanesidir.
2004 yılında YTL'nin gelmesiyle birlikte basılan paralarımızdan bir tanesidir. Bu para da 2018 yılında yeni kuruş TL'nin gelmesiyle birlikte ortaya çıkan paramızdan bir tanesidir. Görmüş olduğumuz gibi burada bir ay yıldız, bir altında kuruş yazısını, burada da basıldığı tarih, çiçek amblemi, arkasında bir Atatürk portresi ve Türkiye Cumhuriyeti'nin basıldığı Türkiye Cumhuriyeti'ni görmekteyiz. Burada da basım noktasını görmekteyiz. En küçük paralarımızdan bir tanesini olan 1 kuruş 2018'i, 1 kuruş 2018'i görmekteyiz arkadaşlar. Bizi beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Koleksiyon paraları sizleri çok seviyor.